Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Windows onda eee, Windows onda ekran kartı gigabaytınıza, ekran kartı belleğinizin yüksekliğine bakacağız. İlk önce görüntü ayarları diyoruz. Ondan sonra görüntü bağdaştırıcı özellikleri ve burada gördüğünüz gibi şuradaki ayrılmış video belleği dediği bir bin beş yüz otuz altı megabayt dediği bir yaklaşık bir, bir buçuk gigabayt, e, şey var. Oyuna verdiği, bu oyuna veriyor yani. Oyunda bu grafikle açıyor. Sizin ekran kartınız yani burada dört bin doksan altı, yani dört gigabayt. E, iki buçuk gigabayt da, e, resimde olsun, başka bir şey olsun, bilgisayarın hızı olsun, o olsun, bu olsun, onlara veriyor. Şu bin beş yüz otuz altı megabayt yani gigabayt, bir buçuk gigabayt olan da oyunlara veriyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Beğenip beğendiyseniz, işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.